Aykırı Sorular akşamı isme uygun olduğunu düşündüğüm konuklar ve devam ediyoruz. İçinden tramvay geçen şarkı küçük sahnede oynanıyor tabii o zaman. Kadroyu hatırladığımızda Hümeyra var. Olağanüstü bir performans. Rasim Öztekin var.
Rasim Öztekin var.
Olağanüstü.
Grup Gündoğarken var.
Gündoğarken var.
Genç takımımız işte Nöbetçi Tiyatro'dan yetişen Celal Belgil, Arzu Bigat, Tanya Taşçıoğlu,
Onların hepsi şu anda şöyle. Bican. Bican da var galiba değil mi o zaman?
Bican yok da Boran Kaya var galiba.
Bican yoktu. Boran vardı,
Boran var.
Boran Kaya var.
Boran vardı.
Unuttuğum arkadaşlar vardır.
Bir sürü insan var. Biraz
Bekir Tosun var.
Bekir Tosun vardı.
şahane. Abi hadi yapalım şu Lili Marlen'i ya.
Lili Marlen, ya yani çok ciddi söylüyorum.
Bir deneyelim.
Gelirken internete de baktım ama işte dediğim gibi yani
Bir kere önce şunu anlatsana İlhan abi.
abi şimdi hadise şu, sözler geldi.
Sözler geldi bir kere.
Ben Ferhan'a hayranım, onunla iş yapacağım ama nasıl yapacağım? Yapamıyorum ki. Yani Ferhan'ın tabii ki güzelim sözlerini bir türlü şarkıya oturtamıyorum. Ama oyunu da çıkardı Ferhan. Bir gün dedi ki ya nerede kaldı müzikler falan gibi şeyleri söylüyor devamlı yani böyle. Ve hafif de burulmaya başladı tabii haklı olarak. Çok fazla hissetmiyorum ama şimdi görüyorum orada olanları. Ben de yaptım getirdim bir tane çaldım. Onu çalayım şimdi ama tam hatırlamıyorum. Getirdim çaldım hani inşallah beğenir kaygısıyla. Biz eskiden bugünü, biz eskiden bugünü daha pembe, daha pembe ummuştuk. Meğer kader, cilvesiz normal kader.
Evet.
Orada böyle duruyorsunuz değil mi?
Hayır, durmuyoruz.
O Lili Marlen, Lili Yar nerede?
Unuttuk.
O leitmotif olarak geliyor bu şarkı.
Lili, Lili Lili Marlen, Lili yar, Lili Lili Marlen, Lili yar falan diye bir şarkı yaptım getirdim de Ferhan da böyle yaptı bak. Aynen hiç unutmuyorum. Bakıyorum ne diyecek diye böyle yaptı. Can Havli Regi Rock.
<laughs> Ama o zaman daha hızlı çalıyordun.
Daha hızlı tabii daha.
Can Havli Reggae Rock.
Ama Ferhan çok net söylüyorum tabii ki yani bir hele sana demek bunları. O kadar hızlı çalmışız ki internete baktım. Tiyatroda başka bir şey yani.
Ama tiyatroda başka. Şimdi burada bir veya konserde başka bir şey.
Evet.
Oyunun hızlı bir ritmi var. O şarkı şimdi orada bir öyle yavaş geldiği zaman tamam biraz tempo düşüyor.
Evet. Dedin mi gittin. Gittin evet. Ve Can Havli Regi Rock dedi.
Can Havli Reggae Rock.
Evet, oradan ama onayladığını tabii anladım böyle.
Orada iş gitti. Ferhan abi şimdi burada benim en güldüğüm şeylerden bir tanesi o hikayelerin akışı içerisinde. Tabii yurt dışından dönmeler ve Ferhan Şensoy'un babası bile oğlum sen tiyatro yapma diye gereken her türlü telkinde bulunuyor. Türkiye'de sanatçı olmakla ilgili olarak geleneksel midir bu? Mecburi midir yani aile büyüklerinin? Hayır bunu yapma.
Babam tiyatro seven bir insandı. Ben onu kitaplarda da yazdım.
Belediye başkanı zaten.
Belediye başkanı. Bir de İstanbul'a geldiği zaman annemle geldiklerinde muntazaman benim Paris'e gittiğimde biletleri önceden ayarlamam gibi o biletlerini amcamı arar, yengemi arar, biletleri ayarlanır. Her akşam tiyatrolar dolaşan, çarşambaya tiyatro geldiği zaman onlara bedava salonlar verip hatta yine bir kitabımda vardır. Bir tiyatro kamyonu olmayan birkaç bavulla dolaşan bir tiyatro heyeti. Çarşambaya iniyorlar babamın başkan odasına. Babam tanıyor onları, seviyor. Her sene geliyorlar. Cemil Bey diyor, şu iki maroken koltuğu alsak, bu halıyı alsak, sizin evden de bir somya getirsek hallolur dekor diyor. Babam onları da ayarlattırıyor. Böylesine tiyatro seven bir insandı. Samsun'daki sinemamızda da tiyatro, başka sinema yoktu o zaman, sahne yoktu. Orada oynanırdı. Ben tiyatrocu olacağım dedikten sonra birdenbire babam tiyatro izlemeyi kesti. Hatta Şahları da Vurullara da 5. yılında, 4. yılında falan biraz benim ısrarım, biraz annemin ısrarıyla geldi. Burada bana söylediği şeylerden şunu çıkarıyoruz. Bak evladım, tiyatroculuk zor bir iştir. Sen kendine bir iş bul. Hafta sonları tiyatroda oynarsın. Yani hafta sonu işi, part-time bir iş olarak görmemi ama benim doğru dürüst bir işim olması gerektiğini söylüyordu. Bu da bir kuşun yavrusunu kollaması gibi. Sefil olursun, Muhsin Ertuğrul olsan ne olur dedi bana. Hafta sonları yapsan bu işi dedi. Ben buna tabii çok sinirlendim. Ne hafta sonu işi? O hafta sonları şiir yazan doktorlar vardı. Öyle bir salaklık yok. <laughs> Yok ya, ben bunu iş edinmek istiyorum. Sürünürsün dedi falan filan. Beni kollamak için bunları söyledi. Ben de eğer başarılı oldumsa burada babamla bir inatlaşma vardır. Hayır, ben de sana göstereceğim kavgası vardır. O eğer her iki ciltte de vardır. Kendimi babama kanıtlamak derdiyle çok asıldım ben bu işe. Ancak aradan geçen zaman içinde babam şimdi rahmetli oldu. Orta Oyuncular 32. yılında tiyatro artık özellikle Beyoğlu'nda veya başka yerlerde sadece hafta sonu oynanan bir iş haline geldi. Ya 40 yıl sonra babamın aklı çıkması çok sinir bozucu.
<laughs> Gülüyoruz ama bu herhalde çok içten değil, hüzünlü bir kahkaha. O zaman biraz ses tiyatrosunu da konuşalım. Küçük sahneye döneceğiz ama içinden tramvay geçen şarkı, aslında orayı tam bağlayalım. İçinden tramvay geçen şarkı Türkiye'nin en önemli tiyatrolarından bir, tarihi tiyatrolarından biri küçük sahnede oynanıyor. Oynanıyor demek çok doğru bir ifade değil. Bir karnaval halinde oynanıyor. Çünkü bilet bulmak mümkün değil. Biz o zaman genç adamlar kuyruklara giriyoruz. İşte uzak tarihlere veriliyor. Bilet bulanlar şanslı sayıyor ve müthiş bir şey yaşanıyor. Ve küçük sahne o sırada orta oyuncuların şeyi, merkezi.
Merkezi orası kurulduktan hemen sonra Yapı Endüstri Merkezi'nde birkaç ay oynuyoruz. 80 sonbaharında da
İlk oyun Şahları da Vurdular galiba orada, değil mi?
evet, Şahları Doğrular'la Yapı Endüstri Merkezi'nde 14 Mart'ta başlıyoruz. Haziran'ın başında sezon bitiyor. Sezon sonunda başlıyoruz biz. Daha sonra Eylül ayında Kenterler henüz başlamamışken Kenter Tiyatrosu'nda 4 hafta oynuyoruz. O sırada küçük sahneyi kiralayıp biraz onarıp oraya taşınıyor orta oyuncular ama orta oyuncuların merkezi küçük sahne oluyor.
İlhan abi, siz de hukukçusunuz.
Evet.
Nasıl her şeyi bırakıp, Bursa'da değil mi o sırada?
Bursa'da o hikaye sadece şu, Burhan bana telefon etti, yeğenim.
Nasıl bırakıp her şeyi geliyorsunuz yani?
Ben Bursa'da hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. Ben bankada avukat olmuşum. Şahane, gelecek parlak. <laughs> Tam öyle bir durumda. Telefon etti. Amca dedi, biz dedi konser vereceğiz, gelsene. Oğlum gelememişim var. Sonradan bir daha aradı. Dedi ki ya sensiz olmuyor dedi. Çünkü ben de onlarla beraber çalıyordum. Peki dedim, gittim izin alarak. Gittim konseri verdik. O sırada işte Levent Kırca geldi, teklif etti kadıncıklar falan, öyle gelişti. Benim gelişimin yegane nedeni abimin bana telefon edip, yani Gökhan'la Burhan'ın babasının bana telefon edip de gelmezsen beni abilikten sil demesi oldu. Dedi.
Hayırlı abi.
Evet.
Türk.
<laughs> Bir noktada baktığında öyle tabii, yani demese içimde bir sürü şey kalacaktı. Ama ben onun üzerine tabii sivilceler çıkardım, sıkıntılar geçirdim falan. Ve karar verdim, 15 gün sonra geliyorum abi diye geldik, geliş o geliş.
Ondan sonra da o iş koptu. Peki, içinden tramvaya geçen şarkı büyük bir şey kazanıyor.
Ondan sonra
Başarı. Şahları da Vurdular zaten kapı baca yıkıyor orada. Halit abi falan da oynuyor değil mi?
şahlar.
Herkes, o kadro da efsane bir kadro. Türkiye'de onu da seyretmeyen kalmamıştır tiyatroyla ilgili olup da o dönemde. Fakat o dönemi hatırlatalım. İçinden tramvaya geçen şarkı dönemi Özal döneminin de değil mi? En dorukta olduğu dönem.
Evet.
Ve bir muzur yasasıyla da Türkiye yavaş yavaş boğuşacak. O zaman da muzur müzikal,
Evet, Muzur Müzikali Şan Tiyatrosu'nda oynarken saat 18'de biz küçük sahnede içinden tramvaya geçen şarkıyı oynuyorduk. Makyajı silmeden, seyirciden özür dileyerek biz Yıldırım hızıyla aşağıda arabalar bekliyordu. O zaman trafik vardı Beyoğlu'nda. Biz Şan Tiyatrosu kulisine yetiştiriliyoruz. 9'da da orada oynuyoruz.
Orada.
Böyle bir maceraydı.
o fikri de anlatalım. Orada tabii muzur müzikal, muzur yasası var, muzur neşriyat, her şeyi paketleme hali var ve Ferhan abi oynadı, onunla giriyor ve Türkiye'de de o zaman müthiş bir şey gerilimi var. İşte siyasal İslam'la bir hesaplaşma süreci var ve sert bir oyun olarak algılanıyor değil mi o zaman?
Evet. Tabii yani Muzur yasasına muhalif bir oyun olarak yazıldı.
Bu kez büyük orkestra, Grup Lokomotif.
Evet, Grup Lokomotif, geniş bir kadro. Orta oyuncular Misafir gelmiş oyuncular var. Ama muzur yasası işte Playboy ve benzeri dergileri siyah poşete sokmak, gençleri muzur neşriyattan korumak falan gibi.
Muzurdan korumak, muzur neşriyattan.
Eğer o muzursa bak ülkede daha ne muzurluklar var diye bu muzurlar kolajı bir şeydi. Bunun için de Fatih merkezinden İstanbul merkezine doğru yayılan daha önce pek görmediğimiz kara çarşaf, sarık falan gibi şeyler görülmeye başlandı. Onu da muzur görerek inceleyen ama sadece bunun üstüne değildi. Bir sürü muzurluklar da var gibisinden. Bu anlamda dini kesimden bir tepki gördü.
Sert tartışmalar başladı o dönem.
Sert tartışmalar başladı. O zamanlar Özal ve arkadaşları Türkiye'de irtica yok diyorlardı. 77. oyun sonunda elektrik kontaklandı. Türkiye'de irtica oldu, anlaşıldı.
Ve tiyatro yakıldı.
Yakıldı.
Ve bir şehidi var, tiyatro şehidi var.
Evet. Niyazi Bey amca gece bekçisi.
Evet. Ve Türkiye'de aydınlanmamış faili meçhul cinayetlerden biri de bu bana göre
Evet, yani mahkeme elektrik kontaklandığına dair karar vermiş. Elektrik kontaklanmış.
oldu.
Evet.
O dönemi hatırlar mısınız?
Hatırlamam mı canım?
Siz de seyrettiniz mi?
Hatırlamam mı? Bir seyretmez miyim? Ben Ferhan'ı sadece son yazdığı oyuna gitmedim. Hep zaten konuşuyoruz. Ben Ferhan'ın oyununa giderim. Tiyatroyu hiç sevmem ben. Hiç.
<laughs> Ben de.
<laughs>
<laughs>
Yani ben gerçekten tiyatroyu sevmem. Hangi tiyatroyu sevmem? Şimdi bu net net açık açık konuşuyorum. Yani devlet tiyatrosunda da tabii sevdiğimiz ve tiyatro mevzuna ilgi duyduğumuz için gittiğimiz oyunlar var. Fakat 6 tane adam çıkmış bana nasihat çekiyorlar. Hayat felsefesi, ciddi ciddi konuşmalar. Bunun için tiyatro seyredilmez. Tiyatro dedi. Ya benim şimdi mevzu Ferhan'a getirmek istemiyorum tekrar ama yakın çevremin de çok iyi bildiği gibi, sık sık telaffuz ettiğim gibi Ferhan belki itiraz eder buna bir tek. Onun da itirazı umurumda değil. Gelmiş geçmiş, ben bir tiyatro heveslisi olarak söylüyorum. Türkiye'de gelmiş geçmiş en büyük tiyatro adamı olarak görüyorum ben Ferhan Şensoy'u. Yani tabii ki Haldun Taner onu bir keşfetmiş, görmüş olabilir.
Büyük usta.
Tabii ki bütün bunlar olabilir. O duayenlerle ilişkiler içinde tabii ki ama ben öyle görüyorum ve bunu ulu ortada söylüyorum. Nereden geldim bu konuya bilmiyorum. Mesela <laughs> şeyde de biz arkadaşlarımız arasında bir konuşma geçtiğinde herhangi bir sıradan arkadaşlarım benim çok tatlı çocuklar.
Tiyatro sevmeyişten
Onlarla bir konuşma geçtiğinde mesele Ferhan'a geldiyse eğer bir 10 dakika konuşurum ben. Yani o mecliste bir <laughs>
8 dakika daha var. <laughs>
Ama şeyi vardı mesela. Mesela Arzu da yani benim hayat arkadaşım da okur devamlı ve hayrandır Ferhan'a. Bir de fanatik hayranı, senin benim gibi fanatiği Oğuz diye bir arkadaşım var benim. Tanısanız bayılırsınız. İki tane kitap almışlar Bodrum'da geldiler. İkisi de Ferhan'ın kitabı yani. Baş kaldıran kurşun kalem. Birer tane almışlar, okuyacaklar.
Herkes kendine.
Oğuz diyor ki ya başlamak istemiyorum diyor ya.
Biter diye korkuyor.
Ya bir tane <laughs> başlamak istemiyorum diyor.
<laughs>
Yani, dolayısıyla orada mesela telefonda etmişimdir. Niye o kurşun kalemin onlara hava atmak için arkadaşlarıma bir telefon edeyim diye Bodrum'dan. Niye kurşun kalemin neysi küçük diye bir cevabını hala alamadım orada.
Ya
Niye küçük Ferhan abi?
<laughs>
bunu çok soran oluyor. İmzalarda falan rastlıyorum. Bunun sorulmasına biraz sinirleniyorum. Yani benim okuyucum birinci cildi okumuş olan, başka şeylerimi okumuş olan bunun niye olduğunu anlamak zorunda diye hissediyorum kendimi. Ama sıkıldım. O ne, niye küçük abi diyorlar. Ya dizgi hatası, ikinci baskıda düzelteceğiz diyorum. <laughs> Yani birinci kitabın adı Kalemin Sapını Gülle Donattım.
Evet.
Nedir burada gönderme? Tabancamın sapını gülle
Evet,
Gülmedi.
donattım, Laz
Evet.
tabii ki ona gönderdi.
türküsüne gönderme. Yani kalemim benim tabancam.
Evet.
İkincisi baş kaldıran kurşun kalem. O neyi büyük yazsam silgili bir kalem düşünecek. Kalemim benim kurşunum, yani kalemim benim silahım. Aynı isimli ikinci cilt, aynı isim olmasın diye. Bir de burada tabii ki kurşun kalem kullanmakla ilgili kitabın içinde böyle şeyler var ya.
Bak.
Ama benim kalemim kurşun atar.
Ama seninki yani
Ferhan abinin kurşun kalemleri bir de silgili olmak durumunda, değil mi? Yani <laughs> okuyanlar bilir.
şey bir de yani.
Evet.